Bugün Mikado oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şöyle gördüğünüz bir oyun oynayacağız herhalde.
Adı ne? Mikado.
Mikado işte arkadaşlar ismi. O yüzden size göstererek oynamak istedik. Hadi.
Hadi başlayalım.
Peki mi?
Şimdi evet. İçinde değişik çubuklar var.
Arkadaşlarıma böyle şimdi bir tane çubuk alabileceksiniz. Ondan sonra şurada atıyorsunuz. Yani yeniden atıyor yani. En yüksek puan bu çubuk arkadaşlar.
Sonra da mavi, kırmızı, mavi olanmış şu.
Evet.
Bunlar on puan.
Evet.
Şu ilk Zeynep'in elinde tuttuğu yirmi puan.
Evet.
Sonra kırmızı mavi, kırmızı mavi diye gidenler olacak. Bu. Kırmızı mavi, kırmızı mavi, kırmızı mavi, kırmızı.
Bu en yüksek puan arkadaşlar.
Bu da beş puan.
beş puan.
Bu da kırmızı sarı mavi. Bu da üç puan.
üç mü?
Sadece mavi kırmızı olanlarsa sadece iki puan.
Ben bunu alacağım arkadaşlar. Teyzem yenilecek.
Evet ya.
Görecek bugününü.
Şimdi oyunu nasıl oyun oynamaya başlayalım hadi.
Evet, siz de öğrenirsiniz ha. Hadi. Evet, kuş alacağım.
İlk önce hepsini böyle tutuyoruz. Ay etrafa gider mi ki? Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi teyze sen burada.
Sonra böyle atıyoruz.
Abo!
Aynen biraz gitti.
Bu bizim şeyimiz olsun.
Çünkü biraz eğimli bu. Abla stop, durdur bizi. Kesmemiz lazım.
Hı hı.
Tamam. Bir, iki, üç. Anladım.
Arkadaşlar masa düştük, ayakları kay çok düşük olduğu için çok sallanıyordu. Biz de masayı böyle yuvarlak masayı böyle yere kapattık.
Kapat. Evet. Şimdi elimi tek bir yumruk yaptım ve sonra da açtım. Dışarı çıkabiliyor. Onları alalım.
Ama şimdi biz koyalım.
Aynen. Dursun.
Ay teyze yine yıkılacak.
Evet, şimdi Zeynep başlıyor toplamaya. Birinciyi aldı. Tamam.
Ay teyze bunu almayacaktım ki.
Şimdi
Şöyle koy ve alma şeyi al.
yo, alabilirsin ya. O boştaydı. Şimdi arkadaşlar, eğer ben çubuğu e, alırken oynatırsam onu alamıyorum.
Aldım. Evet yine atıyoruz böyle.
Şöyle alacağım şimdi.
Değil mi?
Aha, oynattım.
Ay.
Oynattığım için de baştan atmamız gerekecek.
Evet. Ben birim arkadaşlar.
Şimdi Zeynep'in sırası.
Ya bu çok az geldi. Ben bütün şeyi alsaydım ya, bütün sayıyı. Ama o da çok zor.
Hı, başta Zeynep.
Allah seni. Bu ne? Çok zor, şunu almaya çalışacağım.
Zeynep masaya çıkma. Aa, oynattın.
Evet yine arkadaşlar yine.
Atıyoruz tekrar. Çubukların hepsini toplayıp avcumuzdan bırakıyoruz.
Biraz düşebiliyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi ilk Zeynep başlıyor.
Hemen alıyorum arkadaşlar.
Bu dışarıdakileri oynatmadan toplaması çok kolay.
Evet. Aynen.
Şimdi işte zorlaşmaya başladı.
En kolayını aldı.
<laughs> Sıra sende.
Aa, bana kolay verdin teyzeciğim. Çok teşekkürler.
Allah. Şimdi bunu oynatmadan almaya çalışacağım. Oynadı mı?
Oynamadı herhalde, ben görmedim.
Ben de görmedim. Devam. Aa, oynadı.
At hadi teyzeciğim.
Şimdi tekrar atıyoruz.
Teyzenin kaç oldu şu an belli değil. Çünkü arkadaşlar sayıların yüksek olmasından belli olacak.
Evet.
Of, of, çok çok çok. Bunu
Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey olduğunda oynatmamak için böyle parmağınızla böyle yaparsanız oynatmıyorsunuz.
bastırabiliyorsunuz. Hadi sıra bende. Ben böyle alıyorum ele.
Evet. Şunu alacağım.
Ele yani.
Ay çok heyecanlandım. Evet aldım.
Aynen. Oh, oh.
Sıra sende.
Allah no, no.
Zeynep şu boşta şunu alabilirsin bak.
Teyze ben şu an.
Döndüreyim mi sana doğru? Biraz uzak kaldın.
Hı. Ben çok uzak kalıyor.
Dur. Heh.
Oldu.
Ben bunu alırım Zeynep. Orla uğraşmam valla.
Allah yok, bunu alamam ben.
Zeynep unuttun mu? Parmağınla şöyle yapınca alabiliyorduk.
Teyze sen sakın bunu alma, korkuyorum ya.
Gel bu tarafa gel. Tamam.
Korktum. Arkadaşlar lütfen teyzeme dua almasınlar.
Aferin ya. Bravo. Şimdi ben de bunu alacağım.
Almasın.
Aa, iki tanesi boşta kaldı. Hemen alacaksın. Oo, hem de daha yüksek puanlıyı aldı Zeynep. Bu işi öğrenmiş.
Oo.
Hadi bakalım.
Ben şunu almak istiyorum. Yanı. Yanı kaldım.
Tamam.
Bu biraz yanık, biz bunu heyecanla yapıyoruz. Teyze şunu alabilirsin.
Aa, oynattım. Atıyoruz.
Teyze onu alsaydın keşke ya. Çok güzel.
Ne yapayım? Oynadı, oynadı zaten.
Ne söyleyeyim mi? O çizgiliyi.
Hadi başla. Bunu aldım.
Yeter tabii, çok kolay benim istediğim. Allah Allah Allah. Çok zorlaştı arkadaşlar. Ay şunu sallamasam alsam mı? Şu tarafa geçip. Oo oynadı.
Oynadı Zeynep hem de ne biçim. <laughs>
Evet çok.
Ki sıra bendeydi Zeynep. Bu mu daha yüksek puandı, bu mu? Buydu. Bunu alayım ben.
Allah arkadaşlar.
<laughs>
Allah arkadaşlar. Uy.
Of çok stresli ya.
Ay, şunu alsaydın keşke teyze. En yüksek puan da o.
Aldım. En yüksek puanı da alamayız.
Bu.
O çok üstünde şeyler var.
Bak şu, bak bunu alsaydın.
Onu alamam. Onu alınca oynayacak.
Teyze bak şunu.
Şimdi aa, galiba şu hiçbir yere değmiyor. Değiyor mu? Ah değmiyormuş valla.
Allah arkadaşlar. Teyzem bunu alsın diye onu çek diyorum.
Valla Zeynep çubuğunla biliyorsun şöyle yaptırabiliyorsun. Attırabiliyorsun. İstersen öyle bir şey yap şöyle.
Ama teyze o zaman bunu alamam.
Ah oynattın, sıra bana geldi. <laughs>
Teyze ama onu almaz teyze.
Ben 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 yapacağım.
Hayır, sıra bende.
Ya sıra bende.
Sıra bende, az önce sen oynattın.
Taş kağıt makas yapalım.
Hadi taş kağıt makas.
Ay, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hile yapıyorsun. <laughs> Hadi bir, iki, üç.
Ya ben bilmiyordum ki. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Bende sıra. Ne olacak şimdi? En yüksek puanlıyı alayım mı?
Teyze ben olsam şunu alırdım.
Tamam hadi onu aldım. <laughs> Oynadı oynadı.
Tribün.
O sayılmaz, geri koy.
Ay.
<laughs> Oynadı.
Ya teyze o kadar vurmuyor.
Neden?
Çok videomuzu beğenmeyecek.
Stop.
Allah.
Hadi sendeydi sıra.
O bir, bir sende olsun.
Bende miydi?
Evet sende.
Aa, taş kağıt makası kazandım. Hayır be, sona attım ya.
Hayır sen kazanmıştın ya. Hep hep bölümde.
Hı. Tamam şunu aman bir puan mı üç puan mı aldım.
Makasta.
Hadi.
Allah. Arkadaşlar şunu alsam ne yapacağım? Ne yapacağım? Teyzem onu alır şu an.
Parmağınla kaldır. Ben senin yerinde olsam oynatırım ki bir daha atarım. Attırtırım. Öbür türlü ben garanti bunu alacağım çünkü.
Bunu ama almayacağım değil mi böyle fırlatırsam?
Ay, almıyorsun evet maalesef.
Oy çok mutluyum ama arkadaşlar.
Üstteki bak, üsttekini alman lazım önce.
Ama
Çünkü alttaki illaki oynayacak ya.
en yüksek puan arkadaşlara söyleyeyim.
Şu.
Ay, ay doğru. Şu an size şaka yapmak isterim çünkü teyzem yenilsin yenilsin.
<laughs> Hadi bakalım.
Oo, oo.
Oynadı.
Evet atalım.
Atalım.
Arkadaşlar
Aa, sıra bende.
ben
Allah. Bir daha atacağız.
al teyze ya.
Aa, sıra sende. Olamaz.
Neden?
E çünkü bunu çok kolay alacaksın.
<laughs> En yüksek.
Kesin kaybettim.
Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum.
Aldım. Sıra sende.
E bu kadar zaten hiç kıpırdamaz ki her şey.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi puanları sayalım şuraya göre.
Teyze sen benimkisini say, ben okula gidiyorum da.
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz biz bunları daha rahat puanlayabilmek için ayırdık. Bunlar Zeynep'inkiler.
Teyzem benimkisini yanlış saymış arkadaşlar.
Ya ne ifşa ediyorsun beni şimdi? <laughs> Evet, o yüzden şu an baştan çektik.
Arkadaşlar teyzem çok sinirlendi.
Evet, sayıyorum. yirmi puan, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen. Bunlar üçer puandı. üç da üç çarpı üç. seksen dokuz. Bunlar da ikişer puan. doksan bir, doksan üç, doksan beş ve doksan yedi. Ya Zeynep beni yenmiş çünkü toplamda yüz kırk beş puan var. Ee, ama yine de benimkileri de sayalım.
Arkadaşlar Burada bir çarpı bir olursa zaten biri bilmiyorum.
Tamam mı? Bende zaten on puanlık bile yok mu?
Bir kazanırdık herhalde.
Şunlar on puan mı?
Birinci böyle yani.
Ha. Ben hiç on puanlık toplamamış mıyım ya? Zeynep hep yüksek puanların hepsini toplamışsın. Ben de diyorum ki bu çocuk niye bana bu kadar çok veriyor? Açık arayla kaybetmişim ya.
Arkadaşlar teyzem affedersin.
beş, on, on beş,
Ay. Teyze video çekiyoruz, farkında mısın?
<laughs> on sekiz, yirmi bir, aman yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz sekiz, of, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz.
otuz sekiz, otuz dokuz, otuz dokuz değilmiş, ben bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi kaybettim.
Kendim uyurum. Ay.
Zeynep Ada kazandı.
Yazık ama ya, yazık ama ya. Ağlarım.
Mutlu musun Zeynep?
Ne yazık bana ya, ne yazık.
Mutlu musun Zeynep?
Çok mutluyum şu an.
Yani Zeynep kazandı.
Arkadaşlar bunu kazanmayacağım. Bunu kazanmasam heyecanım durmayacaktı gerçekten. Şu an bir sessizlik oldu sonunda.
<laughs> O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın.
Ben söyleyebilirim.
Tabii ki.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.
Bugün Mikado oynuyoruz. Çok eğlenceliydi. Yuppi!